Bunlar beyin sağlığınıza zarar veriyor. Beyin, basitinden karmaşığına kadar aldığımız kararlar ve yaptığımız her şeyin merkezidir. Ancak günlük olarak benimsediğimiz davranışların birçoğu sessizce beyin sağlığına zarar veriyor olabilir. Bu nedenle bugün beyninizi doğrudan etkileyen ve yavaş yavaş hafızanızı, konsantrasyonunuzu ve hatta zihinsel sağlığınızı tehlikeye atabilecek 10 alışkanlığı keşfedeceksiniz. Beyninize zarar veren ilk alışkanlık su eksikliğidir. Beynimizin %75'i sudan oluşur ve sıvı seviyesindeki sadece %2'lik bir azalma bile beynin işleyişini etkilemeye başlayabilir. Gün boyunca yeterince su içmediğinizde dehidrasyon etkisini göstermeye başlar. Dehidrasyon, konsantre olma yeteneği, enerji ve hatta hafıza gibi temel beyin fonksiyonlarını etkileyebilir. Bunun nedeni su eksikliğinin kan hacmini azaltması, bunun da oksijen ve temel besin maddelerinin beyne taşınmasını etkilemesidir. Sonuç olarak beyin hücreleri düzgün çalışması için ihtiyaç duydukları enerjiyi alamazlar. Uzun süreli dehidrasyon meydana geldiğinde sık sık baş ağrıları, zihinsel yorgunluk hissi ve karar vermede zorluk gibi çeşitli belirtilerle durum daha da ciddileşebilir. Ek olarak, yeterli sıvı alımının olmaması vücuttaki elektrolit dengesini bozarak beyin hücreleri arasındaki iletişimi doğrudan etkileyebilir. Bu nedenle bu basit kurala uyarak susuz kalmamaya çalışın. Her kilogram ağırlık için 30 mililitre su içmeyi düşünün. Bu nedenle örneğin 70 kiloluk bir kişinin vücudunu ve beynini sulu tutmak için günde yaklaşık 2,1 litre su içmesi gerekir. Şimdi beynin en büyük düşmanlarından biri olan ikinci alışkanlığa geçelim. Uyku eksikliği. Beyin fonksiyonlarının iyileşmesi ve yenilenmesi için iyi uyumak şarttır. Uyku sırasında beynimiz bir nevi temizlik yaparak beyinde biriken toksinleri yok eder. Yeterince uyumadığımızda veya uyku kalitesi düşük olduğunda beynimizin düzgün bir şekilde iyileşmek için zamanı kalmaz. Bu da konsantre olma, bilgiyi saklama ve hızlı ve doğru kararlar verme yeteneğimizin azalmasına neden olur. Nature Neuroscience dergisinde yayınlanan bir çalışma, kronik uyku yoksunluğunun beden ve zihinde önemli bir artışla doğrudan ilişkili olduğunu gösterdi. Alzheimer ve diğer demans türlerini geliştirme riski var. Gecede 7 saatten az uyumak ruh halinde değişimlere de neden olabilir, sinirliliği artırabilir ve işteki veya günlük aktivitelerdeki zihinsel performansı etkileyebilir. Bu nedenle uzmanlar, beden ve zihin için yeterli iyileşmeyi sağlamak amacıyla uykunuzun 7 ila 9 saat arasında sürmesini öneriyor. Şimdi üçüncü alışkanlık olan aşırı şeker tüketiminden bahsedelim. Çok miktarda şeker yediğimiz zaman kan şekeri düzeylerini yükselten ve insülinin yükselmesine yol açan bir dizi olayı tetikler.
Zamanla beyinde insülin direnci gelişebilir, bu da beyin hücreleri arasındaki iletişimi bozar ve bilişsel gerilemeye neden olabilir. Bir diğer önemli nokta ise aşırı şeker tüketiminin beyindeki kimyasal ve hormonal dengeyi etkilemesi nedeniyle artan depresyon ve anksiyete gelişme riskiyle yakından ilişkili olmasıdır. Bu dengesizlikler ruh halinin düzenlenmesi ve duygusal refah için gerekli olan serotonin ve dopamin gibi nörotransmitterleri etkiler. Beyin sağlığına zarar veren dördüncü alışkanlık ise kronik strestir. Hepimiz zaman zaman stres anları yaşarız ve bu, vücudun zorlu durumlara verdiği doğal bir tepkidir. Ancak stres sürekli hale geldiğinde beyin üzerinde yıkıcı etkiler yaratabilir. Stresli olduğumuzda vücudumuz kortizol adı verilen ve küçük dozlarda faydalı olabilen bir hormon salgılar. Ancak stres sürekli olduğunda kandaki kortizol seviyesi uzun süre yüksek kalır ve bu durum beynin çeşitli bölgelerinde hafıza ve öğrenmeden sorumlu olan hipokampusta ciddi hasara neden olabilir. Kronik stres, hipokampüsü tam anlamıyla küçültebilir ve yeni anılar oluşturma ve saklama yeteneğini zayıflatabilir. Ek olarak aşırı kortizol, beynin duyguları düzenleme becerisine müdahale eder. Bu da anksiyete ve depresyon gibi sorunların ortaya çıkmasına neden olabilir. Eğer sürekli bir tetikte yaşıyorsanız, son teslim tarihleri, yükümlülükler veya diğer faktörler konusunda endişeleniyorsanız, dengeyi bulmanız çok önemlidir. Örneğin fiziksel aktivite veya meditasyon gibi stresi yönetmenin yollarını bulmak gerekir. Beyninizi yok edebilecek 5. alışkanlık, özellikle uzaktan çalışmanın ve sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla birlikte günümüzde ne yazık ki yaygınlaşan hareketsiz bir yaşam tarzıdır. Fiziksel aktivite eksikliği sadece vücudun sağlığını değil, aynı zamanda beynin sağlığını da etkiler. Düzenli egzersiz yapmadığımızda beyni fiziksel aktiviteden kan akışının artması ve sağlığı destekleyen nörotransmitterlerin salınması gibi fiziksel aktivitenin getirdiği faydalardan mahrum bırakırız. Araştırmalar hareketsiz insanların yaşlandıkça daha hızlı bilişsel gerileme yaşadıklarını gösteriyor. Bunun nedeni düzenli fiziksel egzersizin beyindeki oksijenlenmeyi artırmaya yardımcı olması ve nörojenez adı verilen bir süreç olan yeni nöronların doğuşunu desteklemesidir. Bu uyaranlar olmadan beyin esnekliğini kaybetmeye başlar, bu da hafıza sorunlarına ve öğrenme güçlüğüne neden olur. Eğer saatlerce oturarak vakit geçiriyorsanız, bu alışkanlığınızı tekrar gözden geçirmenin zamanı gelmiş. Rutininize fiziksel aktiviteleri dahil etmek, uzun vadeli beyin sağlığınız için yapacağınız en iyi yatırımlardan biri olabilir.
Beyninize zarar veren 6. alışkanlık ise oksijen eksikliğidir. Beynin düzgün çalışması oksijene bağlıdır. Düzgün nefes alamadığımızda veya uyku apnesi gibi rahatsızlıklardan muzdarip olduğumuzda beyne ulaşan oksijen miktarı azalır ve bu durum yıkıcı etkilere neden olabilir. Beyne oksijen gitmemesi, beyin hücrelerine zarar verebilir ve aralarındaki iletişimi bozabilir. Bu da zayıf beyin fonksiyonuna, hafıza sorunlarına, konsantrasyon güçlüğüne ve hatta felç ve nörodejeneratif hastalıklar gibi daha ciddi hastalıklara neden olabilir. Nefesinizin olması gerektiği kadar verimli olmadığını düşünüyorsanız veya gece boyunca çok fazla horladığınızı fark ediyorsanız, bir uzmandan yardım almanın zamanı gelmiş olabilir. Gerekirse siz uyurken beyin dalgaları, kandaki oksijen seviyeleri, kalp atış hızı, göz ve nefes hareketleri ve hava akışı gibi çeşitli vücut fonksiyonlarını izleyen polisomnografi adı verilen bir test yapılacaktır. Bu muayenede bir bozukluk tespit edilirse, uyurken nefes alma kalitesini artıran, beyin sağlığı için gerekli olan daha dinlendirici bir uyku sağlayan pozitif basınç cihazları, CPAP gibi çözümlerin kullanılması önerilebilir. Beyne zarar veren 7. alışkanlık aşırı bilgi yüklemesidir. Her gün sosyal medya, haberler, e-postalar veya mesajlar yoluyla her yönden gelen verilerle boğuluyoruz. Bu, iletişimi çok kolaylaştırsa da olumsuz etkileri de olabiliyor. Bu fazla bilgi beyni aşırı yükleyebilir ve odaklanma ve bilgiyi işleme yeteneğimizi engelleyebilir. Bunun nedeni beynin neyin alakalı, neyin alakasız olduğunu filtrelemesi gerektiğidir. Ve sürekli olarak yeni uyaranlara maruz kaldığımızda bu görev çok daha zor hale gelir. Buna ek olarak sürekli çoklu görev ihtiyacı, yani aynı anda birden fazla şey yapmaya çalışmak, bilişsel performansa zarar verebilir. Çünkü beyin bunlardan birine etkili bir şekilde konsantre olamasa da dikkatini çeşitli görevler arasında bölmek zorunda kalır. Zamanla bu aşırı bilgi yüklemesi zihinsel yorgunluğa, konsantrasyon yeteneğinin azalmasına ve stresin artmasına neden olabilir. Bu nedenle tükettiğiniz bilgi miktarını sınırlamayı öğrenmek ve zihniniz için dinlenme anları oluşturmak beyninizin sağlığını korumak için çok önemlidir. Şimdi belki de pek çok kişinin ne kadar zararlı olabileceğini bilmediği 8. alışkanlığa geçiyoruz. Yüksek ses seviyesinde kulaklık kullanmak. Müzik veya podcast dinlemek rahatlamak için harika bir yol olabilir. Ancak kulaklıkları çok yüksek ses seviyesinde kullandığımızda bu sadece işitmeye değil, beyin sağlığına da zarar verebilir. Yüksek ses seviyesindeki seslere uzun süre maruz kalmak kalıcı işitme hasarına neden olabilir ve işitme kaybı doğrudan bilişsel gerilemeyle bağlantılıdır. Belirli sesleri duyma yeteneğimizi kaybettiğimizde beyin işitsel bilgiyi işlemek için daha fazla çalışmak zorunda kalır. Bu da bilişsel yükü artırır ve zihinsel yorgunluğa neden olur.
Ayrıca işitme kaybı, daha sonra göreceğimiz gibi zihinsel sağlık için olumsuz etkisi olan sosyal izolasyona yol açabilir. Bu nedenle bir dahaki sefere kulaklığınızı taktığınızda ses seviyesini güvenli bir seviyede tutmayı unutmayın. Kulaklarınız ve beyniniz size teşekkür edecek. Beyin sağlığına zarar veren 9. alışkanlık sosyal etkileşim eksikliğidir. İnsan sosyal bir türdür ve beyni aktif ve sağlıklı tutmak için diğer insanlarla etkileşim şarttır. Kendimizi izole ettiğimizde ve diğer insanlarla etkileşimi bıraktığımızda beynimiz daha az uyarı alır ve nöroplastisite olarak bilinen bir süreç olan yeni sinirsel bağlantılar oluşturma ve uyum sağlama yeteneğini kaybetmeye başlayabilir. Araştırmalar yalnızlık ve sosyal izolasyonun demans ve diğer nörodejeneratif hastalıklara yakalanma riskini önemli ölçüde artırdığını gösteriyor. Aile, arkadaşlık veya diğer ilişki biçimleri gibi sosyal bağlantılar beynin işleyişinin korunmasına yardımcı olur. Sosyal etkileşim, yaşlandıkça beyin sağlığını korumanın en etkili yollarından biridir. Son olarak listemizde sigara, aşırı alkol tüketimi ve uyuşturucu kullanımı gibi bağımlılıklar var. Bu alışkanlıkların beyin üzerinde yıkıcı etkileri vardır ve kontrol edilmezse hasar geri döndürülemez olabilir. Örneğin sigara içmek beyne giden kan akışını azaltır. Bu da bilişsel işlevi etkiler ve Alzheimer gibi hastalık riskini artırır. Aşırı alkol tüketimi ise beynin hafıza ve koordinasyondan sorumlu bölgelerini etkileyerek beyin hücrelerinde kalıcı hasara neden olabilir. Uyuşturucular merkezi sinir sisteminde derin hasara neden olur, nöronlar arasındaki iletişimi engeller ve uzun vadede hafıza kaybına ve sağlık sorunlarına neden olur. Arkadaşlar, şimdi merak ediyorum, bugün bahsettiğimiz bu 10 alışkanlıktan herhangi birini uyguluyor musunuz? Beyninizin sağlığını nasıl etkileyebileceklerini zaten biliyor muydunuz? Cevabınızı yorumlarda bırakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz ve arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşırsanız onlar da beyin sağlığına nasıl daha iyi bakabileceklerini öğrenebilirler. İlginiz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler.